Merhaba arkadaşlar. Yeni bir pubg Mobile videosuna hoş geldiniz. Bu sefer sizlerle oynamadığımız herhalde otorite kaldı. Bir de Taarruz kaldı. Şu otorite modunda oynayalım. Tamam diyelim. Başlayalım hiç bekletmeden. Takımımızı bulsun. Oyuna girelim bakalım bu oyunda da bizi neler bekleyecek. Etkinlikler neymiş ya? Pazartesi ödülü falan diyor. Giremedik ona. Olsun. Daha sonra bakarız. Ha tamam. Ben bu modu hatırlıyorum. PUBG'den değil ama gene Call of Duty'den. Ya birebir modlar falan her şey aynı. Call of Duty ile çok benziyor oyunlar birbirine. İkisi de güzel, ikisi de akıcı.
Team match, let's go.
Ben herhangi bir kasma donma vesaire yaşamadım. Telefondan da kaynaklanabilir tabii böyle şeyler.
The base will be activated in 5 seconds. Please get base C has been activated. Dead!
Hoppa. İlk kanı akıttık, geçmiş olsun.
Cover me!
Bak yukarıda biri var. Geçti.
The blue team has occupied base C.
Buradan böyle geçti. Hop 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 hop.
Kill! Reloading! No mercy!
Bunlar ne yapıyor ya? Orada resmen bekliyorlar.
A weapon crate has been activated.
Niye böyle oynuyorlar? Şşş, sıkıyor arkamdan biri.
Clear! Cover me!
Sen kime sıkıyorsun? Oy, o da sıkıyor.
Reloading! Expired!
Geçmiş olsun, güle güle. Hele bir yavaş bakayım ya. La oğlum hepiniz buraya takılmışsınız. Canınız bile inmiyor aşağıya. Dur bakayım oradan gelen var mı? Oo, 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 o ne ya? 3 kişi vallahi tarıyor oradan, yemin ederim var ya. Hemen hızlı bir şekilde koruduğumuz bölgeye doğru gidelim. Aferin. Vallahi vurduğuna o kadar çok sevindim ki. Orada adam var.
The blue team is leading as domination enters the second half.
Gittim zannediyor da ben nereye gideyim ki?
The blue team will soon take over a base. Enemy down!
The blue team has taken a base successfully. Base B has been activated. The red team has occupied base B.
B nerede be?
Expired!
Lan adamların doğduğu yerdeyiz ya.
Enemy down! Dead! Cover me! A weapon crate has been activated.
Bak bak yukarı nasıl çıkıyor görüyor musun? Çıkar kafanı. Çıkar kafanı oradan bakalım. Of. Arkamızdan gelmiş. Biz onu oradan bakarken o bizim arkamızdan gelmiş bile zaten. B üstü gidiyor vallahi, bu sefer kaybediyoruz. Bak orada adam var.
Clear!
Vermem. Kolay kolay vermem. Eyvallah. Arkamdaki beni korudu da. Ya şu korumayı bitirmedi bir türlü.
Target down!
Oy arkamdan geldi.
The blue team is leading as domination enters the second half.
O bu adam bizi sürekli vuruyor bak. Adam bana tutmuş herhalde.
Reloading! The blue team will soon take over a base. Clear! Killed! Cover me!
Ya böyle arka arkaya gelince böyle double kill oluyor ya, çok güzel oluyor ya.
The blue team has taken a base successfully.
Ha, bitti maç. 70 olsun. Bu oyunda kazanmayı başardık. MVP'yi yine kendimiz aldık. 14 leş, 5 kere ölmüşüz. 3 de asistimiz var. Arena modu da güzel.
Oynanabilir. Eğlenceli bir mod. Tavsiye ederim. Şu ana kadar PUBG Mobile'den gerçekten keyif aldım. Tabi Battle Royale modu, yani Call of Duty'deki Battle Royale modu gibi olan modu var. Bunun hani orijinal klasik modu. Onu da deneyimlemiş değilim. Hani videoda çekmedik daha bununla ilgili. Birkaç oyun attıktan sonra sizlerle de onun videolarını paylaşmaya başlarım. İzlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir sonraki PUBG videosunda görüşmek üzere.